Merhaba Dedikodu Kazanı'nın sevgili izleyicileri. Bugün sizlere magazin dünyasında büyük yankı uyandıran dört önemli haberden bahsedeceğiz. Defne Samyeli'nin Filistin hakkındaki açıklamaları, İlayda Şahin'in hayatını kaybeden kuzeni hakkında paylaştığı duygusal video, Tuba Ünsal'ın sağlık durumu ve Müge Anlı'da yaşanan üvey baba skandalı, hepsi ve daha fazlasını sizler için hazırladık. Hadi başlayalım. İlk haberimiz Defne Samyeli'den geliyor. Eski sunucu ve manken Defne Samyeli bir davette gazetecilerin Filistin olayları hakkındaki sorularına yanıt verdi ve ortalık karıştı.
Son derece safça bir yaklaşım, öyle değil mi? Sabaha kadar konuşabiliriz bunu. Onlar da olmasın, bu da olmasın. Hep beraber tribünlere oynarız ve içimizi rahatlatmış. Aa, çocuklar ölmesin, gözyaşları artık dinsin, savaş olmasın, barış olsun demenin son derece yüzeysel, günü kurtarmaya yönelik açıklamalar olduğunu düşünüyorum.
Açıklamalar sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve geniş çapta tartışmalara neden oldu. Birkaç gün önce de ünlü yazar Azra Cohen'in Filistin hakkında bir açıklaması olmuştu. İşte çocukların orada bombalanacak yerlere bilerek götürüldüğünü iddia etmişti. E, tam bu iddiaların üstüne bunlar bu kadar sıcağı sıcağına tartışılırken şimdi Defne Hanım'ın böyle bir açıklama yapması tabii ki tepki çekti. İkinci haberimiz İlayda Alişan'dan geliyor. Ünlü oyuncunun kendisi gibi oyuncu olan kuzeni Gülşah Çomoğlu geçtiğimiz günlerde hayatını kaybetti.
Hayatımda ilk defa bütün sevdiklerimin bir arada olduğu tek doğum günüm. Yani
Çomoğlu bir süredir kanser hastalığıyla mücadele ediyordu ve ne yazık ki bu hastalığa yenik düştü. Ünlü oyuncunun hayatını kaybettiği haberleri sanat camiasında da büyük üzüntü uyandırdı. Dün cenaze namazı gerçekleşti. Onun ardından e, ünlü oyuncunun kuzeni İlayda Alişan'sa bir video paylaştı. iki bin on dokuz yılına ait bu videoda Gülşah Çomoğlu'nun doğum gününü kutluyorlar. İlayda Alişan şöyle bir not eklemiş videoya. Melek oldun, bütün sevdiklerim bir aradaydık. Seni çok seviyorum boncuğum. E, bu sözler gerçekten izleyenleri duygulandırdı. Çomoğlu'nun doğum günü videosunda ise hayatımda ilk defa bütün sevdiklerimin bir arada olduğu tek doğum günüm demesi de e, yine çok duygusal anlar yaşattı izleyenleri. Genç oyuncunun e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine ve sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. Ünlü oyuncu Tuba Ünsal'ın sağlık durumu sevenlerini korkuttu. Mehmet Fatihler Sultanı dizisinde Mara Hatun'u canlandıran Tuba Ünsal, Akdeniz anemisi atağı geçirdiği için apar topar hastaneye kaldırıldı. Ünlü oyuncu sağlık durumuyla ilgili sanırım hayatımın en zor gecesiydi. Elimi tutan herkese kalbimden bir parça bıraktım dedi. Ünlü oyuncu bir ayda dört kez atak geçirdiğini, korkunç sancılarla uğraştığını anlattı. E, hastalığın yüksek ateşlerle ve ağrılarla ara ara kendini tekrardan belli ettiğini ifade etti. Tuba Ünsal'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. En kısa sürede sağlığına kavuşmasını diliyoruz. Evet Dedikodu Kazanı izleyicileri, son haberimiz Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yaşanan skandal bir olay hakkında. Üvey kızlarını aramak için yayına çıkan Selahattin Bey'in gerçek yüzü ortaya çıktı. Kızlarının kayıp olduğunu iddia ederek Müge Anlı'ya başvuran Selahattin Bey, Daha sonrasında e, kızlara ulaşılmasının ardından apar topar yayını terk ederek gidiyor. Bunun üzerine kızlar Müge Anlı'nın programına katılıyorlar ve senelerce üvey babaları tarafından cinsel istismara uğradıklarını iddia ediyorlar. Bununla da kalmıyorlar. Kızlar e, o dönemde babalarının o korkunç istismarına maruz kaldıkları zamanlarda gizli gizli videolar çekiyorlar. Ve bu videoların hepsini Müge Anlı'ya izletiyorlar. Hal böyle olunca stüdyoda tabii ortalık yangın yerine dönüyor. Müge Anlı çok haklı olarak çıldırıyor. Stüdyodan kaçıp giden Selahattin Bey'le görüntülü bir telefon bağlantısı kuruyor. O kadar şuursuzlaşıyor ki bir zaman sonra şöyle bir ifadesi var adamın. Kızlar bana uyku ilacı verip bana tecavüz ettiler diyor. Yani bu kadar şuursuzlaşıyor. Bunun üzerine Müge iyice çıldırıyor. Ve sen utanmadan stüdyoma kadar nasıl geldin be ahlaksız herif diyerek tepki gösteriyor. E, Müge'nin bu yayını tabii çok fazla tepki topladığı için ekipler hemen harekete geçti. Adam canlı yayında gözaltına alındı. Umarız hak ettiği cezayı kat ve kat ve kat ve misli şekilde alır ve bir daha hiç kimsenin hayatına böyle kara lekeler, böyle korkunç anlar yaşatmaz. Sevgili Dedikodu Kazanı izleyicileri, bugün sizlere dört önemli haberi birden sunduk. Defne Samyeli'nin Filistin açıklaması, İlayda Alişan'ın duygusal paylaşımı, Tuba Ünsal'ın sağlık durumu ve Müge Anlı'da yaşanan üvey baba skandalı. Bu tür sansasyonel haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni haberlerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.